Merhaba arkadaşlar, yine bir Hayat Fıkrası'na hoş geldiniz. Yıllar önce küçük bir atölyede çalışıyorum. Konfeksiyon. dokuz kişiye on kişiye anca varız. Ve bir hafta çalışırız, gece gündüz. Hafta sonu para geldi mi bir miktar cebe para indiririz. Geri kalan haftaya kalır. Bilen bilir hani. Zor meslektir konfeksiyon. Ve or- oradan ayrıldım. Camsız, havasız. Genelde kiraları ucuz olsun diye alt katlara sokarlar, bodrum katlara, konfeksiyon atölyeleri. Büyük bir yer bakıyorum ve buldum. Ferah bir yer. Girdim içeriye. Cennet gibi bir yer. Ya da bana öyle geliyor. Ufak yerden geldiğim için patronla konuştum. Adam dedi pazartesi gel başla. Ve kapıya gelirken içeriden bir ses. Arkadaş, Hakan burada sen ne yapıyorsun? Dedim buraya başlayacağım. Ya dedi burası beş para etmez. Bir bok yaramaz. Buraya iş başlama. Eşek değil ya. Beni orada istemiyor. Anlıyoruz tabii, çocuk değiliz. Benim bir abim var. Şeker gibi insan, çok sağlam. Seni oraya götüreyim. İyi dedik. Gittik. Yolda anlatıyor. Şöyle insan, böyle insan. Çok güzel para veriyor. Oysa ki çok güzel para veriyorsa senin burada ne işin var dersin. Çalıştığı yere kötülüyor. Oysa ki onu o esnada patrona şikayet etsen o çocuğu şerefsizi kapıya koyar. Kim hani çalıştığı yerde kötüler? Madem orada ekmek yiyorsan bu yediğin ye- yemeğe tabağa hani affedersin pislemek gibidir. Hem ekmeğini yiyeceksin, çalıştığın yerin hem de orayı kötüleyeceksin. Öyle bir dünya yok. Biz gelelim konumuza. Girdik dükkana. Meşhur abisine. Adam geldi patron. Buyur kardeşler, ne istiyorsunuz? Ben abi akvaryumdan düşen balık gibi ağzım açık kaldı. Adamı tanıyor, şeker gibi insan, böyle insan. Adam onu tanımıyor. Ve beni tanıtıyor adama. Şöyle. Abi bu arkadaş köyden yeni geldi. İş arıyor. Burada çalışsın. Abi dondum kaldım hani buradan bir ses geliyor. Şunun diyor burnunun üstüne bir tane yapıştır ama diyor. Ya sabır dedim. Adama dedim abi biz galiba yanlış geldik. Çıktım oradan. Şöyle dedim sen git bak işine. Ama arkadaşlık bitti. Hala da görürüm yolda. Selam veririm uzaktan. Yakınlaşmam yani. Çünkü bir kere kırdı. Belki ona göre küçük bir yanlıştır ama yanlış yanlıştır benim gözümde. Yanlış yanlıştır. Küçüğü büyüğü olmaz. Biz gelelim konumuza. Gerçekten konfeksiyon mesleği en zor meslektir. En insanları zordur. Çünkü gerçekten hani bir çalıştığın yerde karı koca ya da bir kız kardeş, abi kardeş varsa kavgası bitmez. Hani tornavida, makas havada uçuşur. Yer değişir. Böyledir meslek. Hani paranı alırsın, dolara, altına yatırım yaptırmaz. Yersin. Kötü yola sevk etmez hani bu konfeksiyon mesleği. Böyle bir meslektir. Hani eskiden derlerdi ya, ne iş yaparsın ev sahibi? Konfeksiyon. Aman der. Ne kız verirlerdi ne ev verirlerdi. Böyle bizimki de meslek. Şükür yine bu yaşa getirdi bize. Nankörlük yapmayalım. Sevgiler, saygılar.